Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Migros Market'teyim. Harika güzel çeşit çeşit çiçekler gelmiş. İndirimli fiyatlarla sizlere tek tek fiyatlarını ve çiçek isimlerini tanıtacağım. Hoş geldiniz. Umarım videomu faydalı bulur, kanalıma abone olur, aramıza katılırsınız. Videoma da beğeni bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum sizlere. Şöyle sardunyalarla başlayalım. Bence indirimli fiyatıyla sardunya almak isterseniz Migros Market'e uğrayın. Yeni gelmişler. Hepsi çok güzel ve farklı farklı renkte olanları da var. Bakın şurada moru, kırmızısı, pembesi, birçok güzel rengi var. Farklı yerde de var. Onları da hemen göstereceğim sizlere arkadaşlar. Fiyatı otuz dört doksandan yirmi dört doksana inmiş, indirime girmiş olan sardunya çiçekleri. Bakın burada yine farklı renkte olanları var. Böyle açık pembe, koyu turuncu. Güzeller. Gayet güzel renkleri ben beğendim. Ve favori çiçeğinizi yazarsanız yorumlara ben de sizlerin hangi çiçeği beğendiğinizi görmek istiyorum. Tavşan kulağı kaktüsü uzun zamandır gelmiyordu ve tavşan kulağı kaktüsünü birçok çiçek sever takipçilerim seviyor ve istiyorlardı. İşte Migros Market'e gelmiş. Fiyatı da oldukça güzel. otuz dört doksandan yirmi dört doksana inmiş durumda fiyatı. Almak isterseniz yine satışta çok güzeller. Şöyle maymun kuyruğu kaktüsü diye satılıyor ya da işte yılan kaktüs gibi farklı türleri var bu güzel kaktüslerin. Bakın bu yılan kaktüs ama bu kısa kısa, saksısı küçük olduğu için kökler saksıyı doldurduktan sonra sadece yavru yapmaya çaba sarf etmiş ve yavru doldurmuş. Böyle çömlek saksıda yirmi dokuz doksan adet fiyatı, bu da yine indirimde arkadaşlar, almak isterseniz. Kalp emojili yine kaktüs ve sukulentler var. Bakın yine farklı çeşitte on dokuz doksan bunların da adet fiyatı, yine kaçırmayın almak istiyorsanız. Ve şöyle haftanın ürünü diyebileceğim güzel bir viyole beş buçukluk saksıda kaktüsler, sukulentler, kalonşolar, telgraf çiçekleri, böyle grasilovatalar, hovartiyalar çeşit çeşit var. Fiyatları dört doksan, oldukça indirimli, alın kendiniz yetiştirin. Bak küçük tavşan kulakları var yine içerisinde, dört doksana uygun fiyata alabilirsiniz. Ve güller, mini güller satışta, çok güzel renkleri var. Kuru bir buket gül alacağınıza arkadaşınıza, annenize, sevdiklerinize böyle canlı bir gül çiçeği alabilirsiniz. Ve uzun ömürlü balkonda, saksıda çok güzel uzun ömürlü yetişir ve yaşar. kırk iki doksan fiyatı, elli dokuz doksandan inmiş durumda mini güllerin. Ve şöyle çilek fideleri var. Hobicilikten diyor işte çilek fidesi saksılı ve köklü. otuz altı doksan bunun da fiyatı.
Ve paşa kılıcı çiçekleri, bu rengi çok seviyorum. Kenarı sarı olanı çizgili. Ve bol da yavruları var. Toprak içerisinde yavru vermiş durumda. Harika boyutta, yine almak isterseniz hemen fiyatına geçelim. yüz yirmi dokuz doksan fiyatı. Ve orkideler, üç adet mini orkide var burada. Bunlar mini boylu orkideler. Şöyle mor renkte iki farklı çeşitte var. yüz yirmi dokuz doksan orkidenin de fiyatı. Aşk merdiveni çiçeği var. Çok güzel. Bakın saksısı dolu dolu olmuş. Harika. Evet, halen videoma like atmadıysanız lütfen videoma bir like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. doksan dokuz doksana da alabilirsiniz aşk merdiveni çiçeğini. Ve kratonlar yaprak olarak çok güzeller. Bakın alt yapraklar kırmızı ve damarları belirgin bir bitki. altmış dokuz doksana böyle bir saksı alabilirsiniz. Çok güzel. Abone olup aramıza katılın. Teşekkür ediyorum sizlere. Instagram evdeki çiçeklerimden de benim balkonumdan çiçeklerimi yine takip edebilirsiniz. Ve kokulu karanfiller var. Bakın bunlar önceki haftalarda gelmişti. İşte hemen üzerindeki tomurcukları budayın, harika bir bitkidir. on dokuz doksana da kokulu karanfil sahibi olabilirsiniz. Dua çiçekleri var. yüz doksan dokuz doksan iki yüz T L'ye harika büyük boyda güzel bir salon çiçeği. Arkası kırmızı yapraklı olanı görüyorsunuz. İşte burada yaprak rengi çok güzel, görüntüsü harika. Evinizi, salon, salonunuzun havasını değiştirecektir. Almak isterseniz yine bakımı kolay olan bir dua çiçeği alabilirsiniz. Mini kalonşolar var böyle yirmi dört doksan adet fiyatı. beş buçukluk saksıdan bir tık büyük bunların boyutu. Ve şöyle büyük saksıda olan kalonşolar var. kırk dört doksan. Bunlar özeller, biraz daha görüntü olarak güzel oldukları için fiyatları farklı. Ve kuşkonmazlar var. Şöyle seksen dokuz doksan bunun fiyatı, şöyle çok güzel. Yine bunlardan edinmek isterseniz Migros Market'e uğramanız yeterlidir. Umarım videomu izlerken keyif almışsınızdır. E, faydalı olabilmişimdir sizlere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.